Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Güzel bir hafta, güzel bir hafta sonu, pazar günü dışarıda güzel bir güneş var. Umarım faydalanmışsınızdır. Böyle çıkıp böyle hafta için enerji toplamak için böyle güneş yüzünü göstermiş. Umarım faydalanıyorsunuzdur. İstanbul böyle, bilmiyorum hani nerede oturuyorsunuz. Ama böyle hafta sonları güzel oksijen almak için, spor yapmak için böyle bedava D vitamini para vermeden böyle işte yukarıdan güneşten aldığınız güzel bir enerjiyle hafta içine başlayabilirsiniz. Bu modda başlayalım bakalım arkadaşlar. Şimdi bir dolardan bahsedeceğim. Altın, dolar, altın, küresel piyasalar, kripto, bunlara değineceğiz ve bu hafta neler bekliyoruz. Şimdi bu hafta hemen hızlıca başlayalım bakalım. Bu haftanın en önemli konusu Amerika'dan enflasyon verileri geliyor arkadaşlar. Şubat ayı enflasyonu 10 Şubat 2022 Perşembe günü Amerika'dan enflasyon rakamları öğleden sonra açıklanacak. Tüketici fiyat endeksi, çekirdek enflasyonu ve hafta içerisinde üfe açıklanacak. Yani üretici fiyat endeksi. Şimdi TÜFE'de yani enflasyon geçen ay %7 çıkmıştı. Bu ayki beklenti 7.3 Amerika'da. Gördüğünüz gibi üzerine bir 0.3 de koymuşlar. Yani beklentiyi yukarıda tutmuşlar. Neden? Ne olur ne olmaz. Yani çok da yüksek yapmayalım biz bu beklentiyi, ortalık karışmasın. Nihayetinde hani olur da az gelirse alkışlayacaklar, biz büyük bir başarı kazandık filan diye. Ama yani 7.3 az buz değil. Oldukça hani yüksek Amerika için baktığınız zaman. Şimdi tabii ki burada gelecek enflasyon rakamı beklentilerin çok üzerinde gelirse işte bir mesela 7.5'lar, 7.4 çok sallamaz ama 7.5, 7.6, 7.7 bu civarda bir şey gelirse arkadaşlar o da hani epey bir hafta içerisinde ortalığı karıştırır. Özellikle borsa tarafında, dolar endeksi tarafında ve altını da oldukça şey yapar. Yani etkiler aşağı ya da yukarı yönlü. Yani gelecek olan rakama göre değişir. Altında da gelebilir. Yani 7.3 daha bunlar yüksek belirlemişler. Bir baktınız 7.2 geldi. Çünkü özellikle de biraz üstünde belirlediklerini düşünüyorum açıkçası. Ama biz paralel geldiğini düşünelim. Şimdi zaten Amerika tarafına baktığımız zaman borsa tarafında özellikle bu Ocak sonu Fed'in toplantısından sonra arkadaşlar ne oldu? Ortalık karıştı. Bir dolar endeksi 97'ye bir çıktı. Şu anda mesela dolar endeksi 95.45'te, yani bir geri geldi. Borsalar çok ciddi satış yedi. Özellikle Nasdaq'ta ortalık karışık. Neredeyse orada balon patlamış durumda. Yani büyük bir volatilite var. Yani bir Alıma geçiyorlar. Ondan sonra bir bakıyorsunuz tekrar aşağı geliyorlar. Piyasaların baya baya kafası karışık arkadaşlar Amerika'da. Küresel tarafta da tabii bütün borsalar buna eşlik ediyor. Fed ne yapacak, nasıl bir yön, nasıl bir yol izleyecek ve bize etkisi ne olacak kısmında henüz daha piyasa tam anlamıyla karar vermiş değil. Size çok saçma gelebilir. Hani Fed faiz artıracak, evet zaten artıracak, illaki artıracak ama ne kadar artıracak, bilanço küçültümü olacak mı, Fed bunu göze alacak mı, borsayı gözden çıkaracak mı? Bu kısımlar önemli. Neden? Bakın şimdi borsa neredeyse Kasım'dan beri, özellikle geçen sene Kasım'dan beri faizi Fed ağzına aldıktan sonra bildiğiniz ya da varlık alımı azaltımı başladıktan sonra bildiğiniz hani o gün bugündür bir nefes alamıyor Amerika tarafında borsalar. Çoğu büyük yatırımcı nakite geçti. En azından ellerindeki büyük bir kısmını satıp hisse senetlerini nakitte kalmayı tercih ettiler aşağıdan alabilmek için. Şu anda hala da o büyük volatilite devam ediyor. Yani karışık yani. Bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı gidiyor. Siz de elinizde zaten fonları olanlar biliyorlar. Yabancı hisse senedi, Amerika borsasında hisse senedi alanlar, özellikle teknoloji fonları alanlar buradaki dalgalanmadan farkındalar, öyle söyleyeyim. Şimdi piyasanın niye kafası karışık? Şimdi bakın mesela şöyle söyleyeyim, Fed tarafında 0,25 faiz artışından zaten Mart ayında kesin gözüyle bakılıyor ama 0,50 de olma ihtimali de yükselmeye başladı. Piyasa bir kere bunu şu an fiyatlıyor. Yani çok büyük bir çoğunluğu fiyatlıyor. Bu kadar fiyatlamasına rağmen hala daha piyasalar tam anlamıyla bu yönün nereye gideceğini bilmiyorlar. Yani Fed neyi gözden çıkaracak acaba? Hani arka arkaya yüksek faiz artışı yapıp borsayı gömecekler mi? Yani borsada o büyük balonu patlatacaklar mı? Bir onu düşünüyorlar. Diğer taraftan da yani faiz artıracak ama yumuşak bir geçiş olacak. Ondan sonra böyle çok arka arkaya gelmeyecek. Enflasyon da böyle hani küt diye sıfırlamayacak. Bir şekilde hani borsaları bunlar gömmeyecekler ve yüksek enflasyon ortamı da devam edecek gibi de olabilir. Bir sürü şey var yani burada 2-3 tane seçenek var arkadaşlar. Piyasalar daha böyle tam hani şu an 0.50'yi satın aldılar ama daha oturmadı. Yani Fed'i bir Powell'ın konuşmalarını 16 Mart'ta dinleyip verecekleri faiz kararı ve arkasından da bu özellikle bilanço küçültümü geliyor mu mesela? Yani en önemli bence şu saatten sonra takip edilmesi gereken önemli konu bilanço küçültümü. Çünkü bakın şu anda faizi Amerika 0.50 artıracağını düşünelim. Dolar endeksine bakıyoruz. Dünyada dolar 95.45'te 97'ye çıkmıştı Ocak sonu.
Ve 97'nin altında 0.50'yi fiyatlamış bir dolar endeksini olduğunu düşünürsek eğer çok da yukarı çıkmadı. Aman aman çok 97'lere de kalmadı. Yani bir aşağılara düştü ama eğer kalkıp biz bilanço küçültmeye de başlıyoruz Mayıs'ta, Haziran'da bu faiz artışından sonra dedikleri anda bence şu anda piyasanın öğrenmek istediği konu bu. İşte tam anlamıyla bilanço küçültmek. Yani dağıttıkları parayı toplamak ve onları yakmak. Hani böyle daha çok tabir tam yerindeyse daraltmak, yani dünyadan doları toplamak, yakmak ve doları azaltmak, öyle söyleyelim, para şeyini, arzını azaltıyor olmak, fazlalıkları çekmek, faizi arttırmak ve bunun için bilanço küçültmek arkasından gibi gibi. İşte asıl konu bu. Böyle bir şey telaffuz ederse o zaman dolar endeksindeki hareket daha hızlı olur. Buna cesaret edecek mi filan gibi konular var. Şu anda fiyatlamanın büyük bir kısmını yapıyor olsa da piyasaların tam oturmadığını söylemek istiyorum size. Kesinlikle tam oturmadı. Kafalar epeyce bir karışık ve bu bence 16 Mart'a kadar devam edecek. Ve Fed'in ilk yaptığı toplantıda Powell'ın yapacağı açıklamalar ve Fed'in kararı gidişatı belirleyecek arkadaşlar. Biz ne yapıyoruz? Yani biz daha çok bunları bildiğimiz için ben sene başından beri yaptığım bütün yayınlarda ta işte 2022'nin başından, hatta 2022'nin sonundan itibaren ilk yaptığım videodur fırsatlar ve riskler diye. Yani riskler çok fazla. Özellikle bu 3 ay çok riskli. Çok böyle hani gerçekten çok iyi bir trade eden biriyseniz, eğer bu işi çok iyi biliyorsanız para kazanabiliyorsunuz. Onun dışında yani böyle bu işi şöyle söyleyeyim, küçük yatırımcının para kazanmasının neredeyse imkansız olduğu bir dönem şu dönem diye düşünüyorum ben. Zaten hani orta uzun vade kaybetme olasılığı çok düşük olduğu için biz hani sağlamcılar olarak daha böyle uzun vadeye oynamayı tercih ediyoruz. En az 1-1,5 sene ve orada da zaten kaybetme olasılığınız neredeyse sıfır gibi bir şey. Ya da çok iyi bir trader oluyor olmanız lazım. Neyse, şimdi devam edelim. Şunları bir kenara bırakalım. Altından mı devam edelim? Altına bakalım. Bugünkü yayın biraz hani uzun olabilir. Lütfen böyle hızlı dinleyin. Böyle hani çarpı 1,5 falan yapın. Şimdi arkadaşlar bakın, bütün fiyat, Fed bunu fiyatladıysa eğer bütün piyasa altının 1800 doların altına gelmediğini görüyoruz. Bir geldi çıktı 1808 dolar. Altınla alakalı, altın fiyatlarıyla ilgili arkadaşlar uluslararası kuruluşlardan çok önemli yani önemli şeyler var, raporlar var. Mesela bunlardan bir tanesi altınla alakalı, şuradan hemen söyleyeceğim size. Mesela Goldman Sachs diyor ki benim öngörüm diyor 2000 dolardan 2150 dolara çıkarttım diyor. 2022 yılı için tahminini ons tarafında 2150 dolara yükseltmiş bulunuyor.
Bunun için de daha çok böyle Rusya'nın bu savaş gerginliğinden dolayı işte Batı ülkelerinin durumu, Amerika'daki iç siyasi ve sosyal belirsizlikler, ondan sonra bu pandemi enfeksiyonu falan filan, bunların hepsi altının fiyatını yukarı çıkaracaktır diyor. Scotiabank altın fiyatları için 2022 yılı için 1800 dolar seviyesinde devam edeceğini öngörüyor. Ondan sonra Londra Külçe Piyasası Birliği 2022 yıl sonu tahminlerine ilişkin son raporunda onlar da yaklaşık 34 analistin fiyat tahminlerinin ortalamasının 1800 dolar civarında olduğunu düşünüyorlar. En düşük bakın neredeyse 1800 doların altında düşünen yok. Goldman Sachs 2000 dolarları ama en düşük UBS'ten geliyor. UBS ons altın için 1650 dolara düşebilir diyor. İsviçre Merkez Bankası, İsviçre merkezli banka UBS Amerika'da yüksek enflasyon nedeniyle reel faiz oranlarının yükseltilmesi sonucu, yani çok yüksek bir faiz artışı bekliyor Amerika'dan kendileri. Eğer böyle olursa 2022 sonuna kadar altın fiyatlarının ons başına 1650 dolar seviyesine düşebileceği tahmininde bulunuyor. Yani böyle farklı farklı ama en düşüğü bundan, diğerleri çok 1800 doların altına düşmüyor. Yani bu tabii Fed'in vereceği faiz kararı ve devamında işte bu borsaları etkilemesi. Yani ben parayı çektim artık böyle bilançoyu küçültüyorum dediği anda borsada büyük gümlemeler olur. Onlar da biliyorlar. Bu o kadar kolay olmayacak. Enflasyon yani böyle kısa vadeli, bana göre kısa vadeli bir böyle bir hamleler yapmaya çalışacaklar. Ama neticede bu yüksek enflasyon artık yani çok önünü alabileceğimiz hani bir kere bir şey oldu. Yani bir kere bir raydan çıkmış durumda enflasyon tarafı. İsterlerse alırlar, göze alırlarsa eğer yapacakları şey çok basit, çok yüksek bir faiz artışı, o yüksek faiz artışıyla enflasyonu düşürürler. Ama karşılaşacakları tablo bakalım onlara karşısında buna razılar mı? Çünkü böyle bir tablo karşısında borsayı kaybedebilirler. Çok büyük bir küresel finans krizine sebep olabilirler. Ya da büyük bir durgunluk bununla beraber büyük bir stagflasyon olabilir gibi gibi kötü senaryolar var. Yani bunları nasıl atlatacağız kısmında bakalım ne tür cambazlıklar yapacaklar. Biz de bakacağız, bekleyeceğiz arkadaşlar 16 Mart'ı. Şimdi dolar tarafında zaten çok fazla söylenecek bir şey yok bizde dolar TL'de. Yani 13.55'lerin altına gelmedi. Tüm aşağıya getirecek hamleler yapılmasına rağmen hala da aşağıya gelmedi. Hala da kurumlar tarafında, yuvam tarafında çok büyük bir çözülmeler yok. Size hafta içerisinde Merkez Bankası'nın son yayınladığı raporları da anlatırım. Şu an yayın çok güzel, anlatmayacağım. Yani dolar TL kısmı Şubat ayını bu şekilde Eğer aşağı gelmezse böyle 13-13.50 seviyelerinde kalır. Neredeyse yıl sonunda 13.30'da girdik. İşte Şubat'ın ortasına geliyoruz. Geldi seviye aynı. Yani hani kal geldi, böyle bekliyor dolar TL, böyle bekliyor. Hiçbir şey yapmadan bir şekilde kal gelmiş durumda arkadaşlar. Petrol tabii çok sıkıntılı. Dünyada enerji fiyatları 93.27. Bu jeopolitik riskler, ondan sonra Rusya gerginliği, Avrupa, Amerika, herkes enerjinin peşine düşmüş durumda. Kim enerjiyi elinde tutuyorsa güç onda şeklinde. Çünkü petrol 93 dolar ve hani bu bütün dünyayı, bütün iğneden ipliğe, bütün üretimi, bütün her şeyi inanılmaz derecede enflasyon anlamında da yukarı çıkaran çok önemli etkenlerden bir tanesi. Bütün savaşlar, bütün gerginlikler dünyada temel nedenlerinden, en önemlilerinden bir tanesi. Birçok sebebi vardır ama enerji arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Şimdi şunu şöyle bir kapatalım. Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın enflasyonla ilgili bir açıklaması oldu. Enflasyonda hiç arzu etmediğimiz bir yükseliş yaşandı. Çalışanlarımızın kazanç seviyelerini korumaya devam edeceğiz. Doğalgaz, elektrik ve akaryakıt fiyatlarındaki olağanüstü artışları halkımıza yansıtmamak için 165 milyar TL sübvansiyon yaptık. Gelişmelere göre çalışanlarımızın kazançlarını korumaya devam edeceğiz diyor. Yani hani farkındayız. Evet, yüksek bir enflasyon var. Bunun için elimizden geleni yapıyoruz. Evet, bir şeyler yapılıyor. Ne kadar etkili olacak kısmını zaman gösterecek. Yüksek bir enflasyon olduğu elektrikte, doğalgazda, ondan sonra bütün yediğimiz içtiğimizden işte pazar fiyatları geliyor. Mesela pazardan 25 lira salatalık. Hani sanki hani eskiden pazara gidenler şeydi böyle, hani daha uygun fiyata, daha taze, daha uygun fiyatlı şeyler bulunabiliyordu. Şimdi hiç alakası yok. Pazar bildiğiniz marketleri her yeri geçmiş durumda. İnsanlar artık pazara gitmeye korkuyor hale geldi. Yani pazarlar boş neredeyse. Marketler daha mantıklı görünüyor açıkçası. Fiyatlar allak bullak arkadaşlar. Yani işte bir takım biliyorsunuz enflasyonu düşürmekle ilgili hamleler yapılıyor ama bu enflasyon, bu yapılacak hamleler mi düşürebilecek miyiz kısmını yani bilmiyorum. Onu o zaman gösterecek. Dolar TL'yi buralarda ne kadar tutabileceğiz bu yüksek enflasyon ortamında? Buralar hep soru işareti. Bunu da en geç 15 Nisan'a kadar bence iyi kötü görüyor olacağız arkadaşlar. Diyelim, buradan yavaş yavaş yayını bitiriyorum. Yayını bitirmeden önce yarın sabah tabii ki daha detaylara giriyor olacağız ama burada hoş, güzel bir şey var. İlgimi çeken bir haber size paylaşmak istiyorum. İngiltere Kraliçesi Elizabeth tam yani İngiltere için çok önemlidir biliyorsunuz. Hani bütün İngiltere onundur. Topraklar onundur. Oradan mesela İngiltere'den bir tapu aldığınız zaman böyle hani bizim gibi filan tapuyu aldık burası senin gibi bir şey değil. Bütün topraklar, her şey kraliçenindir İngiltere'de. Ondan sonra Ve çok çok önem verilir. Hakikaten çok önem verilir. Kraliçe Elizabeth tam 70. yılı. Yani 70 yıldır kadın tahtta oturuyor. Hatta bazıları artık hani Elizabeth'in yaşı kaç konusunda da, çünkü yani bildik bileli bir Elizabeth var. 70 yıldır tahtta oturuyor. Bildik bileli. Dolayısıyla hani bugün hani ya bir ilk defa böyle bir şey yayınladı. Bir mesaj verdi ve yeni kraliçe adayını açıkladı arkadaşlar. Yeni kraliçe adayı Prens Charles'ın eşi Camilla. Camilla'nın kraliçe unvanı almasını istediğini dile getirdi arkadaşlar kendisi. Camilla, bakın Camilla, Prens Charles'ın biliyorsunuz Diana'ydı ilk eşi. İkincisi Camilla. Camilla Diana ile ayrıldıktan ya da Diana'nın ölümünden sonra Prens Charles Camilla ile evleniyor. Camilla ile evlendiğinde, Camilla 1947 doğumlu bu arada. Camilla ile evlendiğinde Camilla neredeyse 60 yaşında filan. Yani Prens Charles'la aynı yaştalar. Hemen hemen aynı yaştalar. Yani 60 yaşındalardı ilk evlendikleri zaman. Ve şu anda kendisi 74 yaşında arkadaşlar Camilla. Ve Kraliçe Elizabeth'ten sonra Elizabeth de 95 yaşında. Ben de şöyle en son bir baktım böyle kaç yaşında diye. 95 yaşında. Yeni kraliçe adayımız Camilla şeklinde dileğini bu şekilde dile getiriyor kendisi. Camilla da 74 yaşında. Amerika'ya mesela bizde şöyle bir tabir vardır. Eskiden çok genç emekli olurdu. Böyle 40-45 yaşında insanlar emekli olur. O emekli maaşıyla geçinirlerdi. Artık öyle bir emeklilik falan da yok biliyorsunuz. Ama böyle 40-45'ler, 50'ler gerçekten hani bir kenara çekilmek için çok çok erken arkadaşlar. Amerika'ya bakıyorsunuz. Mesela Amerika'da Biden'ın yaşı 74 mi 77 mi ne? Ondan sonra ondan önce Trump da 70 küsürlerde. Yani neredeyse mesela şey var, Hazine Bakanı Yellen'ın yaşı da yine 70'in üzerinde. İşte yeni kraliçe Amerika'nın İngiltere'nin yeni kraliçesi yine 74 falan. Yani böyle hani belli aslında 70 yaşından sonra daha da değerli ünvanlarda ve daha da değerli kıymetli yerlerde görüyoruz bu tarz gelişmiş yerlerde. Darısı ne diyelim, hani ben böyle hani diyeceksiniz ki ya siyasete yeni insanlar, yeni aman yapmayın Hatice Hanım falan diyeceksiniz. Tabii ki yeni insanlar, yeni gençler zaten girecekler, onlara da yol vereceğiz. Ama ben hani böyle çalışma taraftarıyım açıkçası. Hani yaşın olduğu bir laf vardır. Yaş 70 iş bitmiş filan. <laughs> Vallahi dünya öyle göstermiyor. Hiç de yaş 70 iş bitmiş gibi görünmüyor arkadaşlar baktığınız zaman. Bence çalışın. Eskiden hani benim de böyle bir şeyim vardı. Hani bir emekli olurum modum vardı açıkçası ama gördüm ki mezara kadar çalışmak, yani ölene kadar, mezara kadar, Allah boş duranı sevmez. Mezara kadar çalışacaksınız. Çünkü çok büyük bir, şöyle düşünün.
Ya hani uzun yıllar bir sürü tecrübeniz oluyor en azından. O kadar büyük tecrübeler ediniyorsunuz ki bunlar aynı zamanda da hani çok büyük bir cevher. Yani yaşanmışlıklardan çok güzel şeyler çıkabiliyor. Bunlar önemli değerler bana göre. Önemli başarılar elde etmiş, önemli, yani ne olursa olsun bir çiftçi de olsa büyük bir tecrübe var. En işte iyi mesela bir bitki nasıl yetişir, bir ağaç nasıl yetişir, çok daha iyisini bilir. Kim bilir kaç tane don geçirdi, kaç tane sel geçirdi. Bunu çok daha iyi bilir bir şeyden. Bence çok güzel örnekler. Bu nedenle hani çalışmaya devam etmek gerekiyor. Hem kafa açısından, Alzheimer olmamak için, hem enerji açısından gibi gibi. Buraları biraz uzattım ama böyle ne bileyim ben hani söylemek istedim açıkçası. Şimdi arkadaşlar kriptolara da bir cümleyle geçeyim. Unuttum onu, kriptoları söylemeyi. Kriptolar şöyle bir kafa kaldırdı. Amerika borsalarından önce kafayı kaldırdı. Oraya bir cesaret geldi. Biz biraz yukarı çıkalım. İşte nasıl olsa FED faiz artırıncaya kadar daha zaman var. Biraz daha buralardan bir prim yapalım deyip Bitcoin 42 bin dolara kadar bir geldi. 41 bin küsürlerde, Ethereum 3 binlerde. Ama bu ne kadar sürer? Hani buradan yukarı aldı başını gidiyor diyebilmemiz için de hala çok erken olduğunu düşünüyorum. Dün daha iyiydi. Bugün mesela kırmızıya döndü. Tabelalara baktığımız zaman birçok coin kırmızıya satışa dönmüş durumda. Dün de anlattım size, kriptolarda birazcık böyle dikkatli olmak gerekiyor açıkçası. Satış tarafında kademeli satış anlamında kullanılabilir. Yatırım tavsiyesi değildir elbette ki. Görüşmek üzere. Abone değilseniz lütfen abone olun. Bildirim zillerini açın. Videoyu da beğenmeden gitmeyin. Videonun altındaki bu verdiğim, bıraktığım linklere de bir göz atmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Beni oralardan da takip edebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarım ve kripto para hesabı açmak isteyenler için referans linkimi bırakıyorum. Görüşmek üzere efendim. Şimdilik hoşça kalın. İyi pazarlar diliyorum.